Merhabalar. Bugün 12 Mayıs 2020 Salı günü. Sağlık Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu veriler çerçevesinde sizlerle Covid-19 pandemisi verilerini paylaşacağım. Bugün 141.495 hastamız var toplam hasta sayımız. Toplam yoğun bakım hasta sayımız 1045'e düştü. Entübe hasta sayımız 576'ya düştü. İyileşen hastalarımızın sayısı 98.889. İnşallah 100.000'e varacak. Test sayımız bugün 37.000. Vefat eden vatandaşlarımızın sayısı 53. Pozitif vaka sayımız da 1704. Esasen bu kaydı yapmamın bir sebebi de son bir hafta 10 gündür hükümetin, devletin tedbirleri gevşetmemesine rağmen ortalıkta anormal şekilde insanların dolaştığı ve pandemiye kulak asmadığı, artık tabii biraz da moraller de bozuluyor haklı olarak, sıkıldığını görüyorum. Bu gevşetme dolayısıyla da rakamlarda bir değişim var. Size bu akşam onu göstereceğim. Şöyle burası 11 Nisan'daki tepe noktamız. 5138'lik bir günlük vaka artışı var. Ondan sonra ufak ufak yine çıka yine çıka hafif bir aşağı doğru eğimle rakamlarımız inmeye başlamıştı. Ta ki 22 Nisan günü 3083'lük rakamı yakaladığımızda ve ansızın düşmeye başladı belli bir süre. Tabii bundan sonra bu süreç biraz daha zorlaşmaya başladı. Çünkü insanların moralleri bozuldu, evde oturmuyorlar, kuralları esnetiyorlar. 29 Nisan'da sonra bu son 12-13 günlük periyotta işler birazcık karışmaya başladı ve o dik aşağı inen eğim bir anda yavaşladı ve 2900'lerden işte dün 1100'lere, şimdi bugün 1700'lere yeniden fırladı. Eğim azaldı. Yani bu da gösteriyor ki bazı vatandaşlarımız tedbirlere kulak asmıyor ve bu tedbirleri gevşetiyor ki hafta sonu işte veya akşamları sahil kenarında piknik yapanları yeniden görmeye başladık. Saçma sapan AVM'lere giden insanlar ihtiyacı olmadığı halde görmeye başladık. Sokaklarda abuk subuk yürüyen insanları görmeye başladık. Böyle giderse sıkıntılar daha da uzayacaktır. Bu işin bitmesini istiyorsak Bir ay daha evde oturacağız. Bir ay sonra bu iş biter ama herkes bir ay uyması lazım bu tedbirlere. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diyorum. İyi, iyi iftarlar diyorum. Sağlıcakla kalın.